Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down.
Evet arkadaşlar, Fen Bilimleri beşinci sınıf kazanım kavramı üç nolu testi beraber şimdi çözeceğiz. Şimdi birinci soruya bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Ay, Dünya, Güneş için verilenlerden hangileri ortaktır diyor size arkadaşlar. Isı ve ışık kaynağıdır demiş. Hepsi için ortak değil. Şekillerin hepsi küreseldir, ortaktır. Uzayda bulunuyor hepsi. Cevap ne oldu? Denizli oldu. Aşağıdakilerden verilenlerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar size baktığınızda. Güneş uzayda bulunan en büyük ve en sıcak yıldızdır. Ay dünyanın çevresinde dolanan ve şekli küreye benzeyen bir gök cismidir demiş. Dünyanın güneşe olan uzaklığı ayda olan uzaklığından fazladır. Dünya şekli küreye benzeyen ve güneşin çevresinde dolanan bir gezegendir diyor. Cevap ne diyecek arkadaşlar? Yanlıştır diyor. Bu doğru. Ee, uzaklığı aya uzaklığından fazladır. Bu da doğru. Ay dünyanın çevresinde dolanan ve şekli küreye benzeyen gök cismi. Evet, bu da doğru. Geniş güneş uzayda bulunan en büyük ve en sıcak gezegendir demiş. En büyük ve en sıcak gezegen değildi arkadaşlar. Orta büyüklükte bir gezegen değil mi? Cevap Adana oldu. Geldik diğer soruya. üçte ne diyor size bakalım şimdi. üçte diyor ki aşağıdaki aşağıda ay evreleri verilmiş. Buna göre evrelerin isimleri hangisinde doğru verilmiştir diyor. <coughs> Arkadaşlar ay görülmez. Ay görülmediği kısım ne oluyordu arkadaşlar? Yeni ay oluyordu değil mi? Ay görülmüyordu. Ee, sağ yarısı aydınlık görülür. Sağ yarısı aydınlık görülür diyor arkadaşlar. O zaman neydi? İlk dördün. Tamamen aydınlık görülür neydi? Dolunay olacaktı arkadaşlar. Bunu biz görüyoruz zaten. Sol yarısı aydınlıkta da ne diyeceğiz? Son dördün diyeceğiz. Dolayısıyla cevap yeni ay, ilk dördün dolunay, son dördün cevap Ceyhan olacak. <coughs> Geldim diğer soruya. <coughs> Dünyadan dolunay evresinde gözlenebilmesi için bir, iki, üç, dört ile belirtilen konumlardan hangisinde olması gerekir diyor çocuklar. Dolunay evresinde görülebilmesi için ne olacak? <clears throat> Burada olursa dolunay olmaz arkadaşlar. Gölgesi buraya düşer. Karanlık olur buraya. Ama bu taraftan olursa bir numaralı bölge dolunay için uygun olacaktır. beşe bakıyorum.
Ayın yani ters D şeklinde görünmesi, göründüğü evre aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Ters D şeklinde görüldüğü evre dolunay evresi değil tabii ki, değil mi? Dolunay neydi? Tamamı gözüküyordu arkadaşlar, değil mi? Yeni ayda da tamamı gözüküyordu. Bunlar değil, dolunay ve şey değil. İlk dördün ve son dördünden bahsediyoruz. Ters D dediği için ne diyeceğiz arkadaşlar? Son dördün diyeceğiz. Geldik altıya. Temizledim hemen altıya bakıyoruz. Ay konum olarak güneş ve dünya arasında olduğunda hangi evrededir diyor. Ay konum olarak güneş ve dünya arasında olduğunda yeni ay evresindedir diyeceğiz arkadaşlar. yediye bakıyorum. Verilen haber metninin belirtilen ayın karanlık yüzünün dünya gözlemle, e, gözlenememesi, dünyadan gözlenememesinin nedeni nedir diyor. <clears throat> Baktığınızda Çin ayın karanlık tarafından robot gönderip ulaştır, e, araştırma yapmayı amaçlıyor. Dünyadan gözlemlenemeyen bu bölüm ilk kez bin dokuz yüz elli dokuz yılında Rus uz- uzay aracı Luna üç tarafından görüntülenmişti. Nedeni ne olabilir diyor arkadaşlar size. Bakalım, ayın etrafında dolanma süresiyle kendi ekseni etrafında dolanma süresinin eşit olmasından kaynaklı gözlenememesinin nedeni arkadaşlar Denizli diyeceğiz. Geldim sekize. sekize bakıyorum hemen arkadaşlar. sekizde ne diyor bize? Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış koyun diyor. Bakalım. Yeni ay evresinde ayın tamamı dünyadan görülebilir. Yeni ay evresinden bahsediyor bakın. Yanlıştır değil mi? Hilal evresinde ay C veya ters C şeklinde olabilir. Doğrudur bu. Dünya güneş çevresinde tam dolanım süresi bir yıldır arkadaşlar, değil mi? Dünyanın güneş çevresinde doğrudur. Ay dünya etrafındaki dolanımı neymiş? yirmi üç nokta üç. yirmi yedi nokta üç. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevap Bursa olacak. dokuza bakıyorum hemen. dokuza baktığımda arkadaşlar, dokuza baktığımda ayın ilk dördün evresinde yaklaşık bir hafta sonra hangi evreye çıkar diyor. Bir hafta, yani yedi gün sonrasından bahsediyor arkadaşlar. Bir sonraki evre nedir ilk dördünden sonra? Evet, çok güzel. İlk dördünden sonra ilk evre ne olacak? Evet, hepiniz biliyorsunuz yeni ay olacak arkadaşlar. Doğru. Cevap yeni ay. on sekize bakalım. Diyor ki şekli vermiş. Çizimle ilgili hangilerine ulaşılır diyor arkadaşlar size. Güneş, dünya ve ay kendi eksenleri etrafında dönme yönleri aynıdır. Dönme yönleri aynıdır arkadaşlar. Bir doğru. Bakın kendi ekseni etrafında dönme yönleri. Güneş etrafında ay, ayın etrafında ise dünya dolanmaktadır. Güneş etrafında ay, ayın etrafında Dünya dolanmaktadır diyor. Güneş etrafında ay mı var? Hayır. Güneş etrafında dünya var arkadaşlar. Yanlış. Ayın dünya etrafında dolanma yörüngesi dünyanın güneş etrafında dolanma yörüngesinden uzundur. Yanlış, kısadır arkadaşlar. Cevap ne oldu? Adana oldu. on bire bakıyorum şimdi. Bakın hep aynı soru tipi. Yani kısaca ayın evrelerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evreleri bilinecek. Hep aynı soru. Şimdi baktığımızda ayın evrelerinde isimleri aşağıdakilerden hangisinde yazılmıştır diyor. Doğru yazılmıştır. <clears throat> Sol taraf karanlık. Bakın değil mi? O zaman ne dedik? İlk dördün. Tamamı karanlık arkadaşlar. O zaman ne dedik? Yeni ay. Sağ taraf karanlık. O zaman ilk dördünde buna ne dedik? Son dördün. Buna ne dedik? Dolunay dedik. O zaman cevap ne çıktı arkadaşlar? Bursa çıktı. Geldik on ikiye ve son soru üçüncü testte. Bakalım yukarıdaki verilenlerden hangileri bir tam tur için geçen bir süre birbirine eşittir diyor arkadaşlar. Bir tam tur süre için diyor. Ayın dünya etrafındaki dolanması, ayın kendi ekseni etrafında dönüşü birbirine eşit, dünyanın kendi etrafındaki dönüşü değildir arkadaşlar. Cevap ne oldu o zaman? Adana oldu. Evet arkadaşlar, Fen Bilimleri beşinci sınıf kavrama test üç bitti. Gelecek derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hayati Kimya ile dersler devam ediyor. Telegram'dan, WhatsApp'tan, Instagram'dan soru sormayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.